قال الله تعالى في كتابه الكريم اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ان الذين يحبون ان تشيع الفاحشه في الذين امنوا لهم عذاب اليم في الدنيا والاخره صدق الله العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تغتابوا المسلمين ولا تتبعوا عوراتهم فانه من اتبع عوراتهم يتبع الله عورته صدق رسول الله فيما قال او كما قال Muhterem Müslümanlar, her insanın doğuştan sahip olduğu vazgeçilmez temel hakları vardır. Bunlardan biri de mahremiyettir. Yüce Allah'ın temiz bir fıtratla yarattığı beden insanın mahremidir, dokunulmazdır. Ev ve iş yeri kişinin mahremidir, izni olmadığı ve hukuki bir gerekçe bulunmadığı müddetçe hiç kimsenin giremeyeceği özel alanıdır. Kişisel bilgiler her bireyin mahremidir. Hiç kimse bir başkasının bilgilerini rızası dışında elde edemez ve hiçbir ortamda paylaşamaz. İyiliğe dair bütün değerlerin öğrenildiği aile, her şahsın ve her toplumun mahremidir saygınlığına halel getirmeye hiç kimsenin hakkı yoktur. Aziz müminler, mahremiyet dinin sabitelerindendir. Kişiye, zamana, mekana veya şartlara göre değişiklik göstermez. İslam'a göre mahremiyetin sınırları Kur'an ve sünnet tarafından belirlenmiştir. Hiç kimse dünya görüşüne göre bu alanı şekillendiremez. Müslüman öncelikle kendisinin beden mahremiyetini korumakla yükümlüdür. Zira bedenimiz üzerinde istediğimiz gibi tasarruf edebileceğimiz mülk değildir. Allah'ın bizlere verdiği büyük bir nimet ve emanettir. Kıymetli Müslümanlar, Cenab-ı Hak Eşler arasındaki mahremiyeti anlatırken hunnel libasul lekum ve entum libasul lehun. Eşleriniz elbisenin bedeni koruduğu gibi sizleri haramdan koruyan bir örtüdür. Sizler de aynı şekilde eşleriniz için bir örtüsünüz buyurmaktadır. Evet, ailede kadın ve erkek birbirlerinin kusurlarını örten, sırlarını saklayan iki sırdaştır. Dolayısıyla Müslüman gerekçesi ne olursa olsun eşinin özel hallerini ve çocuklarının mahremiyetini dijital mecralar dahil hiçbir ortamda paylaşmamalıdır. Şu hususu asla unutmayalım ki ailemizin mahrem bilgileri kahvehane ve çay sohbetlerine magazin, eğlence veya yemek programlarına konu olacak bir alan değildir. Bu durum hem kul hakkı ihlali hem de Allah'ın haram kıldığı çirkin bir davranıştır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin uyarısı gayet açıktır. Kıyamet günü Allah katında hesabı sorulacak en büyük ihanetlerden biri kişinin eşinin mahremiyetini ifşa etmesidir. Değerli müminler, milli ve manevi değerlerimizi koruması ve yarınlara taşıması gereken televizyon, radyo, gazete ve sosyal medya gibi iletişim araçlarının bir kısmı maalesef Kötülüğün yaygınlaşmasına, zina, alkol ve kumar gibi haramların normalleşmesine zemin hazırlamaktadır. Bazı diziler, çizgi filmler ve reklamlar aracılığıyla bedenin teşhiri teşvik edilmekte, ahlaki sapkınlıklar ve cinsiyetsizleştirme özendirilmektedir. Ekranlardaki gündüz programları ise Mahremiyet sınırlarının ihlal edildiği, tartışma ve kavgalarla aile bağlarının zayıflatıldığı, aile içinde kalması gereken bilgilerin toplumun önünde günlerce konuşulduğu bir mecraya dönüşmektedir. Bütün bu durumlar en kıymetli hazinemiz olan aile kurumuna zarar vermekte, özellikle de Gençlerimizi yuva kurmaktan korkar hale getirmektedir. Aile üyeleri arasında yeni tartışmalara, toplumda güven duygusunun azalmasına zemin hazırlamaktadır. Haya, iffet ve edep gibi bizi biz yapan ahlaki ve insani değerlerin aşınmasına yol açmaktadır. Yüce Rabbimiz bu hususta bizleri şöyle uyarmaktadır. İnananlar arasında hayasızlığın, ahlaksızlığın yayılmasını arzu eden kimseler var ya, onlar için dünya ve ahirette acıklı bir azap vardır. Aziz Müslümanlar, evlerin kapılarının kilitli, perdelerinin örtülü olduğu zamanlardan insanların Ailesinin veya tanımadığı kimselerin mahremlerini rahatlıkla paylaştığı bir döneme geldik maalesef. Böylesi bir çağda herkesin daha fazla duyarlı olma ve sorumluluklarını yerine getirme mecburiyeti vardır. Ekranlar daha fazla izlenme ve daha fazla reyting alma uğruna kötülüklerin yayılmasına sebebiyet vermemelidir. Herkes gelişim seviyelerine uygun bir üslup ve örnek davranışlarla çocuklarına mahremiyet bilinci kazandırmalıdır. Sosyal medyada beğeni almak, takipçi artırmak ve maddi kazanç elde etmek uğruna mahremiyeti ihlal eden paylaşımlar yapmaktan sakınmalıdır. Herkes insanların özel hayatlarını araştırmaktan Onlarla ilgili yorum yapmaktan kaçınmalıdır. Dijital mecralarda mahremiyeti dikkate almadan geçirdiği vakitlerin dünyasına ve ahiretine zarar verdiğini unutmamalıdır. Sözümüzün sonu Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'in şu hadisi şerifi olsun. Müslümanların gıybetini yapmayın ve onların gizli hallerini araştırmayın. Müslüman kardeşinin ayıbını ortaya dökenin Allah da ayıbını ortaya döker. Ela inne ahsan el kelam ve ablag el nizam kelam Allahı el Melik Allahu Tebaarik ve Teala fil kelam. واذا قرئ القران فاستمعوا له وانستوا لعلكم ترحمون